Sevgili teraziler, Eylül ayı sizin için yeni bir denge kurma zamanı. yirmi iki Eylül'de Güneş sizin burcunuza geçiyor ve doğum günleriniz başlıyor. Bu size taze bir enerji, yeni bir motivasyon ve hayatınızı yeniden şekillendirme isteği getirecek. Eylül sizin için adeta içsel teraziyi yeniden ayarlama ayı diyebiliriz. Ayın başında gerçekleşen balık dolunayı ve tutulması günlük yaşam düzeniniz, iş ortamınız ve sağlığınızla ilgili önemli mesajlar veriyor. Bu tutulma sizi yoran alışkanlıkları bırakmanız için bir işaret. Çalışma hayatınızda uzun zamandır belirsiz ilerleyen bir süreç artık kapanabilir. Sağlıkla ilgili küçük sorunları ihmal etmeden çözmeniz gerekebilir. Burada önemli olan hayatınızı sadeleştirmek ve kendinizi gereksiz yüklerden arındırmak. on iki Eylül civarında Güneş ve Merkür kavuşumu Jüpiter'den güçlü destek alıyor. Bu tarih sizin için özellikle eğitim, yurt dışı bağlantıları, seyahat ve vizyon geliştirme konularında büyük fırsatlar getiriyor. Yeni bir kursa başlamak, uzun zamandır ertelediğiniz bir eğitim planını hayata geçirmek ya da bir yolculuğa çıkmak size çok şey katacak. Ufkunuz genişleyecek ve yeni bakış açıları kazanacaksınız. Aşk hayatınızda Venüs'ün on dokuz Eylül'de Başak Burcu'na geçişi biraz daha içe dönük bir dönem başlatıyor. İlişkilerde duygularınızı fazla göstermeyebilirsiniz ama partneriniz için küçük detaylarla sevginizi ifade etme zamanı olacak. Bekar teraziler için bu dönem günlük yaşam içinde ya da iş ortamında tanışmalar gündeme gelebilir. yirmi iki Eylül'de Mars'ın Akrep Burcu'na geçmesiyle ise finansal paylaşımlar ve ortak gelirler alanınız hareketleniyor. Bu, partnerinizle maddi konuları konuşmanız gerekebileceğini gösteriyor. Dengeyi kaybetmemek ve ortak çıkarları gözetmek çok önemli olacak. Ruhsal anlamda Eylül sizin için hem arınma hem de yeniden doğuş ayı. Başak Yeni Ayı ile birlikte bilinçaltınızı temizleme, kendinizle yüzleşme süreci başlayacak. Terazi sezonunun başlaması ise size ilişkilerde, sosyal yaşamda ve kariyerde yeni dengeler kurma şansı verecek. Sağlık açısından bel bölgesi, böbrekler ve sıvı dengesine dikkat etmeniz faydalı. Yoga, meditasyon ya da doğada zaman geçirmek size büyük bir denge kazandıracak. Sevgili teraziler, bu ayın mesajı çok net. Önce kendinizle barışın, sonra ilişkilerinizde ve hayatınızda dengeyi kurun. Evren sizi yeni bir başlangıca hazırlıyor.